Herkese selamlar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar bugün Fernbus'tayız. Gördüğünüz üzere yağmur yağıyor. Dostlar Barış Turizm'in kaplaması üzerinde. Sevgili Ardacığım sağ olsun yapı verdi. Dostlar bugün Kassel'den çıkacağız. Erfurt'a gideceğiz. Lan fare şaşırma. Evet. Şöyle bir rotamız var. Yağmurumuz da yağıyor. Dinleye dinleye gideceğiz. Bugün fazla konuşmayı tercih etmiyorum. İyi seyirler diliyorum dostlar. Şöyle içeriye geçelim. Kapıyı da kapatalım. Dostlar ayarlamaları daha önceden yapıverdim ben. Bitirdim. Daha sonra uğraşmamak adına. Aracı anlatmama gerek yok zaten. Aracı biliyorsunuz. Şahane. Deli bir araç. Evet, şöyle bir el frenimizi indirelim. Vitesi bire takalım diyecektim ki takamıyoruz. Otomatik kardeş. Hadi bakalım. Şimdi bir yolcularımızı alalım. Oradan devam. Dostlar iki yüz yirmi beş kilometremiz var. Lan. Yavaş, yollar yaş. Silecekleri de çalıştırmadık he. Hadi bakayım. Oo, yağmur sesi de müthiş geliyor. Hadi be. Ben geçiyorum. Vazgeçtim. beşe kadar sayacağım. Olmazsa geçeceğim. Gerek kalmadı. Teşekkür ederiz.
Dostlar çok süper bir araç ya. Gerçekten de E T S'ye de bunun kıvamında bir şey lazım. Şart. Yani birebir model aynı. Hatta Fernbus'ın en iyi aracı diyebilirim. Hay arkadaş, ne kadar ışık varmış burada ya. E kimse yok zaten, ben bir geçeyim. Yaz baba yazıhaneye. Gönder fişini. Faturanı falanını filanını ödeyiverelim. Seni mi bekleyeceğiz? Hadi bakalım. Evet. Şöyle vitesimizi boşa çekip el freni de çekelim. Araba çalışsın ya. Ya da yakmayalım. Mazot gitmesin boşuna. Merhaba gençler. Pardon. Evet.
Wo fahren Sie denn hin?
Oo, açmamışız. Güzergahı istediler. Hep unutuyorum ya. Heh. Tamamdır.
Moin, das Ticket, bitteschön. Sehr freundlich. Tag, das Ticket, cool.
Devam, devam, devam.
Mahlzeit, ist das gültig? Danke.
Guten Tag. Fahren Sie in meine Richtung? Sehr freundlich.
Mahlzeit, bin ich hier richtig? Dankeschön.
Hello, mein Ticket. Dankeschön. Salü. Ich hoffe. Ciao.
Mahlzeit, mein Danke sehr.
Hadi bakayım.
Tag. Sie wo? Auf geht's.
Kim kaldı?
Moin. Fahren Sie in meine Richtung? Ich glaube, Sie fahren doch nicht in meine Richtung.
Çüz.
Hallo, Sie wollen bestimmt mein cool.
Hello, mein Ticket, danke.
Gel abla gel.
Hello, könnte ich bitte ein Ticket bei Ihnen kaufen?
Ya bileti al da gel be. Gel buraya. Normalde on euro, sana elli euro. Hadi bakayım.
Vielen Dank.
Devam. Hadi kapan. Şöyle. Ön kapımızı da kapatalım. Önümüzde de bir Kamil Koç. Şöyle vitesimizi de bire takıp devam. Yolcularımızı aldık da niye gitmiyor? Heh. Aman takmayalım da.
Dostlar, Fernbus'ın güncellemelerini mümkünse yapmayın. Yani forum sayfalarında falan okudum. Bayağı sıkıntılı. Yani bir derdi çözerken bir diğer dert çıkıyor ortaya. O yüzden gerek yok yani. Sizin için yeterliyse fazlalığa gerek yok. Mert'cim videoyu izleyeceksin. Bu yağmur damlalarından istiyorum lütfen. Bizim Turismo'ya koyuver. Sana zahmet. Hayda. Ha, yine mi kırmızı ya? Devam. Hop hop. Yine kırmızı. Var bir terslik. E yine kırmızı. İlginç. Hayret, yeşil yandı. Helal olsun be. Vallahi dostlar, Fernbus'ın tadı da bir farklı. He, bayağıdır oynamıyorduk. Özledik. Hadi. Dostlar vallahi yağmur sesine konsantreyim. Şöyle dinleye dinleye gidelim bakalım.
Sind Sie gerade geblitzt worden?
Entschuldigung, özür dileriz. Pardon. Osman çay ver bakayım ablaya. Bol şekerli olsun. Tatlı konuşsun bari.
Hatta dostlar şöyle yapalım. Şurayı da açalım. Hop. Heh. Tamamdır. Şöyle. En azından
Morgen habe ich eine Erkältung.
saatimizi falanımızı filanımızı görüyoruz. Klimayı mı istiyorsun? Eskiden klima mı vardı be? Açalım bari. Devam. Fare sen de bir kaybol. Yağmur dedik, şekil dedik. Onu dedik, bunu dedik. Hiç bekleyemem. Devam. Şimdi dostlar E T S ve Fernbus'tan beklentiler büyük ama her gelen güncelleme hüsranla bitiyor. Yani şöyle bir çarptığımız zaman şöyle bir cam çatlayıversin. Ne bileyim arabanın önü içeri girsin. Bir şey olsun yani, bir hareket olsun kardeşim. Kaç senedir hep aynı. Yani reallik açısından, gerçeklik açısından bunlar çok önemli bana göre. Mesela şuraya şöyle çarptığım zaman
Kein Alkohol am Steuer.
hiçbir şey yok. Ulan artistlik yaptık. Şimdi çıkamıyoruz da. Heh. Tamamdır. Yani bahsettiğim detaylar çok önemli aslında dostlar. Oyundan çok güzel bir şekilde bir zevk alırsınız. Güzel olur. Ben de dahil. Bütün oyuncular. Yalanız ama velakin maalesef. Biraz da yapıştıralım. Ya onu da mı yapamıyorsun? Bari doğru düzgün bir fizik getir. En azından fizikler düzgün olsun. Yani.
Rötardarı çekiverdik. Geç kardeş geç. Bir de dostlar hani bu e, blur olayı, yani bulanıklaştırma olayı pek fazla kimse sevmiyor ama benim bayağı hoşuma gidiyor yani, hani hız efekti olarak görüyorum. Güzel oluyor. Siz de yapabilirsiniz eğer beğeniyorsanız. Oo. Yapıştırdık ha.
Morgen habe ich eine Erkältung.
Açmayacağım. Şöyle birazcık hızımızı düşürüverelim. Fazla açıldık. Böyle rastgele sağa sola dalıyoruz ama hiç iyi yapmıyoruz. Bir an panikledik be.
Bir de dostlar hani, e, Instagram hesabımızdan yazmışsınız. Abi işte ben ücreti göndereyim. Bana oradan, e, direksiyon seti gönder işte vesaire falan filan. Şimdi dostlar buradan gönderdiğim zaman e, siz bir de bunun gümrük parasını vereceksiniz. Yani aşağı yukarı aynı hesaba gelecek. Yani değmez. Biliyorum Türkiye fiyatları da çok yüksek. Yani anlıyorum.
Klemmt das Gaspedal oder warum rast er so?
Ama yani ne bileyim. Gönül ister ki herkes de en iyi makineler olsun, en iyi hani direksiyon seti olsun vesaire. Yalnız günümüz şartlarında gerçekten de Türkiye'de özellikle zor. Zor yani. Hani atıyorum bir taksitli alsam bile hani o bile çok açıkçası. Polis kontrolü mü? Girsek mi acaba? İleride zaten. Ulan ne biçim yönlendirme yapmışsınız be. Var görünüyor, yaklaşıyorsun. Daha doğrusu yok görünüyor, yaklaşıyorsun, var oluyor. İlginç. Belki fardan ceza yiyebiliriz. Sürücü belgesi. Allah'ın emri zaten. Tamamdır o. Araç belgeleri tamam. Işık tamam. Dörtlü. Reflektör. O da okey. Takograf her zamanki gibi. Dört dörtlük devam. Mola vermeye gerek yok.
Yani dostlar sizi de anlıyorum. Hani gerçekten ben de Türkiye'de olsaydım ben de alamazdım yani. Zor. Yani verginin vergisi var. Nasıl alacaksın? Vay be. doksan sekiz kilometremiz kalmış.
Ich dachte, das ist ein Bus und kein Düsenjet.
Ya genau. Ich das Jet.
Hier drinnen wachsen schon Eiszapfen.
Osman amcaya bir çay. İçi ısınsın be. Üşüyormuş. Klima bozuk dayı, klima klima. Çalışmıyor. Sana indiğimizde söz. Çay, kahve ne istersen yemek ısmarlayacağım. Bir reklam etme be. seksen beş kilometremiz kalmış. Birazdan oradayız. Erfurt'a geliyoruz. Hayırdır yani. Bize mi iş koyuyorsun? Lan! Çıkışı kaçırmayalım. Aman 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 aman. Tamam. Sorun yok. Ne oluyor? Hayırdır oğlum? Şuradan sağa sapalım.
Dostlar, E T S için çok yakında yeni bir proje başlatacağız. Şöyle birkaç haftadır düşünüyoruz. Acaba ne yapalım diye. E bir de gençlerin sınav zamanları. O da etkiliyor. Yani sağlıklı düşünemiyoruz. Benim de işim gereği buna da fırsatım olmadı. Ama ara ara yazışıyoruz, bakıyoruz. Neler yapacağımızı. Bakalım. Bir şeyler olacak. Abi diyorlar E T S'ye her şey yapıldı. Daha neyi yapacaksınız? Her şey yapılmadı gençler. Yani bir Mercedes'imiz var. Mercedes yapmayı açıkçası düşünmüyorum. Şöyle Neoman kategorisinde bir şeyler bakalım. Bir ara Temsa Maraton için bayağı bir konuştuk. Yapalım edelim falan gibisinden. Yok dostlar ya. Sarmadı. Onun da kokpiti falan hiç hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum, belki siz beğeniyorsunuzdur. Tamam eyvallah, dış tasarımımız harika. Dışı harika, süper ama kokpit tasarımı kötü. V D L aracına çok benziyor içi. Ben çok benzettim açıkçası. Döner miyiz? Anasını bile ağlatırız. Hadi bakayım.
Entschuldigung, das Klo ist verstopft.
Bekle dayıoğlu, otuz iki kilometremiz kalmış. Yetiştireceğim şimdi size. Boş ver şimdi V T'yi falan. beş dakika tutuver yani.
Morgen habe ich eine Erkältung.
Vallahi dostlar, karlı hava bir. İkinci favorim de yağmurlu hava. Yani böyle ne bileyim, Fernbus'ta yağmursuz veya karsız ya da sis olmadan normal her zaman günlük hayatta, bilmiyorum, bana biraz boş geliyor.
Verzeihung, da hat jemand die Toilette verstopft.
Ah şu E T S'de de böyle orijinalinde devam.
Und das gibt Punkte in Flensburg.
Şöyle orijinalinde bir kar falan yağdırabilsek, bir şeyler olsa. Ama oyunun kendi orijinalinde olacak. Şuraya bak, hep kırmızı ışık. Ulan hangi birinizle bekleyeceğim ben sizin? Hadi bakayım. Yavaş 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 yavaş. Yapıştırma abi, yapıştırma abi, yapıştırma. Hadi bakalım. Biraz başımız döndü ama. Dostlar biraz da acele ettim. Şu anda burada saat on iki. Yani Türkiye saatiyle iki. Siz bunu yarın izleyeceksiniz videomuzu. O yüzden biraz da acele ettim. Yarın sabah tekrar işe gideceğim. O yüzden biraz sert sürdük. Ulan tam da neyse, devam. O yüzden biraz sert sürüş yapıverdik. Kusura bakmayın. Daha yumuşak sürüşlerde görüşmek üzere. <laughs> Devam.
Wir sind schon da?
Hadi bakalım. Şöyle aracımızı da kapatalım. El frenini de çekelim. Şöyle bir kapıyı bacayı da açıverelim. Geçmiş olsun gençler. Hadi bakayım. Şöyle bir çevreye bakıverdik de Erfurt böyle mi acaba? Sonuna bakacağım. Şuradan da aracımız ve yolcularımızı şöyle bir keselim. Evet dostlar, sürüşümüzü bitirdik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.